Peygamberimizin müjdesine nail oldu. Ama asıl sır kılıcında değil, kalemindeydi. Tarih kitaplarında hep fetihlerle anılır. Oysa onun çok bilinmeyen bir yönü daha vardır. Fatih Sultan Mehmet. Mahlası Avni'dir. Bu isimle yazdığı beyitlerde savaş meydanlarının gürültüsünden uzak, gönlünün dar sokaklarında dolaşır. 6 dil bilir. Yunanca, Latince, Farsça, İtalyanca, Sırpça ve Arapça. Her dil ona yeni bir dünyanın anahtarını sunar. Kütüphanesinde 7000'den fazla kitap bulunur. Kimi zaman Homeros'un dizelerini orijinal dilinde okur, kimi zaman Hafız'ın beyitlerinde nefes alır. Sarayında felsefi tartışmalara ev sahipliği yapar. Bilginlerle, şairlerle, ressamlarla aynı sofraya oturur. İtalyan ressam Gentile Bellini'ye portresini yaptırır. Resim onun ufkunun ve sanat sevgisinin sessiz bir nişanesidir. Bilimi ve sanatı himaye eder. Medeniyetin yalnızca kılıçla değil, fikirle ve estetikle büyüyeceğine inanır. Onun için fetih yalnızca taş surları yıkmak değildir. İnsan ruhunun kapalı kapılarını aralamak, kelimelerle yeni iklimler kurmaktır. Divanı hala kütüphanelerde saklıdır. Sayfalarını açtığınızda bir komutanı değil, insan kalbinin en derininden konuşan bir sesi duyarsınız. Nice şehirler fethedilir, nice surlar yıkılır. Ama kendi iç aleminin kapısını açmayan, gönül ülkesine sultan olamayan, dışarıda da gerçek bir fatih olamaz. Çünkü kılıçla alınan yer, kılıçla kaybedilir. Kalemle, gönülle, hikmetle fethedilen ise ebediyen senindir. Yollar sana çıkacaksa durmaz, yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem.